Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben R Y öğretmen. Bugün sizlerle beşinci sınıfın beşinci teması olan istatistiksel araştırma sürecini işleyeceğiz. İstatistik nedir? Önce buna bakacağız. Daha sonra araştırma adımlarını, araştırma sorularını ve anket sorularını tasarlamayla birlikte konumuzu bitireceğiz. E, hazırsanız hemen başlayalım o zaman. Öncelikle istatistik nedir? İstatistik, belirli bir amaç doğrultusunda verilerin toplanması, sınıflandırılması, görselleştirilmesi ve tüm bunların yorumlanması ile ilgilenen bir bilim dalıdır. Şimdi aklımızda en çok kalması gereken şey ne? Bir bilim dalı olduğu ve belirli bir amaç doğrultusunda olduğu. En çok aklımızda buraları kalırsa bizim için daha yararlı olur. Şimdi bu bilim dalı ile ilgilenen insanlar ne? Bilim insanlarıdır. Şimdi bu bilim insanlarının aldıkları konular neler olabiliyor onlara bakalım. Genetik, biyoloji, tarım, ekonomi, finans, eğitim gibi. Yani daha aklımıza gelen hayatımızın içindeki her şey olabilir arkadaşlar. Bu çeşitli alanların içerisine giriyor. Şimdi bilim adamları gidiyorlar, bunlarla alakalı bir araştırmalar yapıyorlar ve bu araştırma sonuçlarını bizlerle paylaştıktan sonra ne yapıyorlar? Bilimin ilerlemesine katkıda bulunuyorlar. İlerleyelim. Sıradaki adımımız şu. İstatistiksel araştırma adımları. Arkadaşlar bu süreç dört tane adımdan oluşuyor. Bu dört adımın ilki bizim için zaten çok önemli. Zaten üzerinde çokça duracağız. Ne bu ilk adım? Araştırma sorusunu belirleme. Şimdi biz birlikte bu sayfadan sonra neye bakacağız? Araştırma sorusunun özelliklerine bakacağız. Birinci adımımız zaten bu. Daha sonra ikinci adımımız şu. Araştırma sorusunu belirledikten sonra arkadaşlar biz verilerimizi yani bilgilerimizi toplayacağız ve onları analize hazırlayacağız. Üçüncü adımda ne var? Verileri görselleştirme ve özetleme. Bu videodan sonraki videomuzun konusu da zaten arkadaşlar verileri görselleştirme üzerine olacak. Ve son adımımız ne? Yani dördüncü adımımız sonuçları yorumlama. Evet, bu adımlardan ilkiyle başlayalım hemen. Neydi bu adımlardan ilki? Araştırma sorusunu belirlemeydi. Şimdi birlikte araştırma sorusunun taşıması gereken kriterler nelerdir onları inceleyelim. Araştırma sorusu arkadaşlar gözlem ve keşif yapılarak cevaplandırılabilir olmalıdır. Araştırma sorusunun amacı net olmalıdır. Arkadaşlar araştırma sorusu veri toplanarak cevaplanabilir olmalıdır. Yani birden fazla veri toplayabilir olmamız gerekiyor. Daha sonra araştırma sorusunun tek bir cevabı olmamalıdır. Tek bir cevabı olmama olayına Türkçe dersinde de gördük. Ne diyorduk?
Nesnel olmamalıdır, değil mi? Nesnel olmamalı. Devam edelim. Araştırma sorusu araştırmanın hedefindeki grubun ilgi ve seviyesine uygun olmalıdır. Şimdi arkadaşlar ben bir araştırma sorusu hazırlamak istiyorum ve konum e, en çok izlenilen çizgi film kanalları. E şimdi sizce ben bu soruyla alakalı hedef grubum en çok kimler oluyor? Çocuklar. Belli bir yaş grubu da olabilir ama çocuklar diyelim. Şimdi ben gidip bu soruyu sizce kırk yaş üstündeki, hatta altmış yaş üstündeki insanlara, bu gruptaki insanlara sorabilmem uygun olur mu? Hayır, olmaz. İşte bu maddede bizden bunu dikkat etmemiz, buna dikkat etmemiz isteniyor. Araştırma sorusu bir kişiye yönelik olmamalıdır. Evet arkadaşlar, araştırma sorumuzu biz tek kişinin verebileceği bir cevap şeklinde sormamalıyız. Yani daha çok burada şöyle oluyor. Örneklerde birazdan da göreceğiz. Mesela Ayşe'ye göre, Fatma'ya göre, işte Mehmet'e göre bir soru olmamalı. Böyle olursa tek bir kişinin vereceği bir cevaba döner. Araştırma sorusuyla elde edilen verilerin değişebilirliği olmalıdır. Arkadaşlar bu çok önemli. Verilerin değişebilirliği. Şimdi bu ne? Bilgilerin değişebilirliği aslında. Toplanılan verilerin değişebilirliği. Hemen şurada size verilerin değişebilirliğini açıkladım. Verilerin değişebilirliği aynı araştırmanın farklı gruplarla yapıldığında farklı sonuçlar elde edilebilmesidir arkadaşlar. Mesela ben size burada bir örnek vereyim. Araştırmam şu. Ee, öğrencilerin televizyon izleme sıklığı. Şimdi ben bu araştırmayı hem gidip beş A'ya yapabilirim, hem gidip yedi A'ya yapabilirim, değil mi? Şu an ne oldu? Farklı gruplar oldu. Bir beş A grubu, bir de yedi A grubuna. Peki araştırma sorum aynı mı? Evet, aynı. Televizyon izleme alışkanlıkları. Peki beş A'ya sorduğumda farklı farklı cevaplar, yedi A'ya sorduğumda da farklı farklı cevaplar elde edebilir miyim? Evet, edebilirim. İşte biz buna ne diyoruz? Verilerin değişebilirliği diyoruz. Şimdi gelelim araştırma sorusu olur mu? Şimdi burayı siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Hatta videoyu durdurup kendiniz cevap verdikten sonra doğru yapıp yapmadığınızı kontrol edebilirsiniz. İsterseniz başlayalım. beş A sınıfının en sevdiği meyve hangisidir sorusu bir, evet, araştırma sorusudur. Matematik öğretmenimizin ismi nedir?
Düşün bakalım, araştırma sorusu mudur? Hayır, değildir. Çünkü şöyle düşünün, ben bunu bir gruba yönelttiğimde aynı gruba yöneltmiş olacağım. Mesela beş A grubuna, yedi A grubuna, işte sekiz B grubuna yönelteceğim. Ve o gruptaki herkesin matematik öğretmeni aynı kişi mi? Evet. Yani tek bir cevabı mı var bu sorunun? Evet. O zaman bu bir araştırma sorusu olamaz. Hangi futbol takımını tutuyorsunuz? Bu bir araştırma sorusudur. Türkiye'nin kaç ili vardır? Bakın hemen cevabını verdim. seksen bir. Var mı farklı cevabı? Yok. O zaman bu bir araştırma sorusu olamaz. En küçük doğal sayı nedir? Hemen cevabını verdim. sıfır. sıfır dışında farklı bir cevabı var mı bu sorunun? Yok. Öyleyse bu soruda bir araştırma sorusu olamaz. Kantinde en çok tercih edilen ürün nedir? Mesela geldim sordum. Dedim ki kantinde en çok tercih edilen ürün nedir dedim. İşte sen pizza dedin. Arkadaşın işte su dedi. Diğer arkadaşın dedi ki hamburger. Öbürü dedi ki cips. Yani ben bu soruyla birden fazla veri topladım mı? Topladım. Araştırma sorusudur. Fatma'nın en sevdiği ders nedir? Evet, bireysel bir soru. Bakın isim geçiyor. Fatma'nın en sevdiği ders nedir? Giderim, bulurum Fatma'yı, sorarım. O da bana bir cevap verir ve bu sorunun tek bir cevabı mı olur? Evet. Dolayısıyla bu da bir araştırma sorusu olmaz. Hemen sorularımız devam ediyor. Birkaç tane daha farklı örnekler görelim. Evet, hangileri araştırma sorusudur belirtelim diyor. Yine devam edelim. Siz de benimle birlikte cevaplarınızı verebilirsiniz. beş E sınıfındaki gözlüksüz öğrencilerin sayısı kaçtır? Evet, girerim beş E sınıfına. Hemen sayarım kaç kişi gözlüksüz. Bunun belirli bir sayısı vardır. Araştırma sorusu olamaz. Türkiye'nin en kalabalık şehri neresidir? Neresidir arkadaşlar? İstanbul. Peki bunun tek bir cevabı var mı? Var. O zaman bu bir araştırma sorusu değildir. Okuldaki öğrencilerin en sevdiği ders hangisidir? Şimdi çıkarım herkese sorarım. Birden fazla ders olduğu için birden fazla cevap alabilir miyim? Alabilirim. Çocukların en çok izlediği T V kanalı nedir? Yani şimdi birden fazla T V kanalı var. Bu yüzden de birden fazla veriyi toplayabilirim. Araştırma sorusudur. Restorandaki insanların en sevdiği yemekler nelerdir? Tabii ki de kişiden kişiye değişen bir soru. Dolayısıyla bu da bir araştırma sorusudur. Şu anda bence araştırma sorusunu çok güzel kavradın. Artık konuyu geçebiliriz. Hadi siz de Arkadaşlar şimdi sizden istediğim bu sorunun cevaplarını yorumlara yazmanız. Ben şu anda bu soruyu cevaplamayacağım. Size soruyu okuyacağım ve siz kendi cevaplarınızı lütfen yorumun altına yazın. Ben de size oradan geri dönüşünü yapacağım ve çözümünü diğer bir videoda birlikte yapabiliriz. Bakalım kaç kişi doğru cevap verecek, kimler konuyu kavramış, anlamış olacağız. Bir fabrikada çalışan işçilerin çalışma koşullarını merak eden Sevim bir araştırma yapmak istiyor. Yapacağı bu araştırmaya uygun olarak Sevim'in işçilere aşağıdaki sorulardan hangisini sorması doğru değildir? A. Fabrikada çalışmanın en zor yanı nedir? B. Günde kaç saat çalışıyorsunuz? C. Maaşınızın büyük bir kısmını hangi harcamalara ayırıyorsunuz? Ve D. Başınıza gelebilecek bir kazaya karşı e, sağlık eğitimi aldınız mı? Evet, bu sorunun cevabını sizlerden lütfen yorumlarda bekliyorum. Eğer ekran kaydı aldıysanız, ekran görüntüsü aldıysanız hemen geçiyorum. Öncelikle anket nedir onu birlikte bir öğrenelim. Anket arkadaşlar bir konudaki bizim tutumumuz, düşüncemizi, eğilimlerimizi, alışkanlıklarımızı belirlemek için katılımcılara yöneltilen soru listesidir. Şimdi anket soruları arkadaşlar kısa cevaplı, çoktan seçmeli, puanlamalı, boşluk doldurmalı veya evet hayırlı olabilir. Şimdi bunu araştırma sorusuyla karıştırmayalım. Anketler nedir? Araştırma sorusuna uygun yazılan sorulardır. Yani araştırma sorularımız bakın aşağıda görülüyor. Mesela beş A sınıfında en sevilen meyve hangisidir? Bakın bu bir araştırma sorusudur. Anketler nelerdir? Bu araştırma sorusuna uygun yazılabilecek sorulardır. Ne sorabiliriz biz bu konuya hizmet edecek? En sevdiğiniz meyve nedir? Bakın ne kadar kolay. Geldim. beş B sınıfının en sevdiği bilgisayar oyunu nedir? Hemen sınıfa bununla alakalı ne gibi bir anket sorusu sorabilirim? En sevdiğiniz bilgisayar oyunu nedir? Gibi sorular sorabiliriz. Bakın ne kadar kolay olduğunu gördünüz. Şimdi bir tane de size son olarak anket örneği göstereceğim. Bakın bize bir tane araştırma sorusu verilmiş. Araştırma sorumuz ne? Sınıf arkadaşlarınızın okul dışı zamanlarda yaptıkları faaliyetler nelerdir? Hemen anketi sizden incelemenizi istiyorum. Şöyle bir tablo yapılmış. Okul dışı faaliyetleri sırasıyla yazmışız ve karşılarına işaretleyebilecekleri, böyle tik veya çarpı atabilecekleri, evet hayırlı bir anket sorusu tasarlamışım. Yani bu gördüğünüz şey de bir anket sorusudur arkadaşlar. Buraya kadar da bugün işlediğimiz dersler. Eğer beğendiyseniz, devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin, abone olun ve sizlerle yazılı zamanları, yazılıya uygun sorular çözelim, senaryolara uygun sorular çözelim ve konularımızı birlikte öğrenmeye devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Uygun yazılan sorulardır. Yani araştırma sorularımız bakın aşağıda görülüyor. Mesela beş A sınıfında en sevilen meyve hangisidir? Bakın bu bir araştırma sorusudur. Anketler nelerdir? Bu araştırma sorusuna uygun yazılabilecek sorulardır. Ne sorabiliriz biz bu konuya hizmet edecek? En sevdiğiniz meyve nedir? Bakın ne kadar kolay. Geldim.